Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra bugün video çekebilmeye fırsat buldum. Malum aydınlatma işleri yeni son buldu. Sezonu kapattım diyebilirim. Artık videolara tekrardan ufak ufak devam edeceğim. Bugün yapacağımız işlem bu mevcut görmüş olduğunuz kablosuz mikrofon. Alıcısı vesaire yok. Daha önce bunun aynısından bir tane vardı. Ben bunu kabloluya çevirmiştim ve gayet mükemmel çalıştı. Ses kalitesi de çok güzeldi. İki taneymişler. Diğerini de kablosuz, kablolu halde çalışır şekile getirelim dediler. Onu şimdi kabloluya çevireceğiz. Buradan sökerek başlıyorum ben. Basit bir video aslında ama hem video çekebilmek için hem de gösterebilmek adına yapılışını paylaşmak istedim. Bunu çıkartıyorum. Buton yerinde kapalı kalacak. Şimdi bu kısım da bizim ihtiyacımız olmayacak olan bir kısım olduğu için bunu da en basit yoldan buradan kopartacağım. Şimdi kablo geçecek deliğimiz var. Bu kabloya ihtiyacımız olmayacak. Direkt kendi kablolarını içinden geçirip buraya lehimleyeceğim. Onun haricinde diğer ucuna da mikrofon için jack yapacağız. Evet, kablonun lehimlerini ayırdık. Yine aynı yere getireceğiz. Fakat bizim kendi yapacağımız kablo çalışacak. 2075 TTR bakır kablo arkadaşlar kablomuz. Evet, kablolarımızın ucunu önceki videolarda olduğu gibi lehimi hazır hale getiriyoruz. Daha önceki videoları izleyenler öğrenmiştir zaten. Mikrofonun üzerindeki kısımları da lehimleri tazelensin diye bir üstünden geçeceğim. Şimdi bu kablolar kuvvetle muhtemel buradan geçmeyecek. Evet, ikisi birden geçmedi. Şöyle bir tornavidayı hafif çevirerek biraz genişlettim. Deliği çok fazla genişletmediğim için geçirirken zorluk çıkartıyor bana şu an. Ama biz bu zorluklardan keyif alıyoruz. Bunu bilmiyor. Şöyle lehimleme işlemine geçeceğim. Kabloları geçirdim. Lehimleme işlemini yaptık. Kablolarımın boşluğunu çok az alıyorum. Yerine, kanalına girmesini sağlıyorum. Bunu yaparken geçireceğiniz bir delik varsa önceden unutmayın. Benim arkası açık olduğu için çok önemsemedim. Şöyle kabloyu yerine geçirdim. Mandalları da yerine takacağım. Fakat takmadan önce şuralardan bir düğüm atacağım. Ki kabloyu çektiğim zaman dışarıya doğru lehim yaptığım yeri çekmesin. Evet, üst tarafı İşlem bu kadar arkadaşlar. Şimdi alt tarafa geçeceğiz. Kapağı tekrardan yerine takmak istiyorum. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Ortasında kabloyu çıkarabileceğim gibi bir boşluk var. Bu şekilde de kullanabiliriz. Herhangi bir görsel olarak da kötü durmuyor. İstersek bunu da yerine takabiliriz. Bu da kauçuk gibi bir malzeme galiba. Şöyle falçata yardımıyla bunun da ortasına ufak bir delik açayım. Bu kısım tamam arkadaşlar. Şimdi sıra diğer tarafa geldi. Buraya soketimizi lehimleyeceğiz. Baştan kablomu soyuyorum. Hazırlığımı yapıyorum. Hemen soketimizi alıp devam ediyoruz. Evet, soketimiz geldi. Şöyle mono soketim olmadığı için mecburen stereo soket kullanacağım. Bunu da şu şekilde size hatta ölçerek göstereyim. Kısa devre buzzer konumuna aldım ölçü aletimi. Şu görmüş olduğunuz en uçtaki çivi canlı uç standart mono olmuş olsaydı bu. Burası komple bütün olmuş olacaktı. Stereo olduğu için 3 kanal oldu. Ben bu iki kanalı birleştirip kullanacağım. Mono halde çalışmış olacak. Şöyle orta uç en ortada zaten burada. Şu ikinci kanal bu orta boydaki bacak. Şu üçüncü dış şasemiz. Şimdi bunları birleştirip lehimlerini yapacağız. Bu tarz işlerde kılıfları önden geçirmeyi unutmayın. Fiş priz takarken de aynı şekilde. Bunlara dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Bir tarafı lehim tutmuştur ama diğer tarafı düzgün tutmamıştır. O zaman sağlıklı çalışmayacak. Kısa devre etmemesine özen gösterin. Bu görmüş olduğunuz jack sıfır olduğu için, içi düzgün sağlam olduğu için herhangi bir kısa devre ihtimali olmadığından dolayı makaron geçirmedim. Kısa devre ihtimali olmuş olsaydı orta bacağa makaron geçirecektim. Görmüş olduğunuz gibi işlem bu kadar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi artık videolara tekrardan devam edeceğim. Yaz sezonu bitti. Düğünlerde aydınlatma kurulumu yapıyordum. Ondan dolayı yaz sezonunda yoğunluktan dolayı video çekemedim. Video çekemedim derken bunları da yapamadım. Şu samimi bir komşumuzun, ona rağmen bunu belki de 2 ay 3 aydır bekliyor. Fırsatım olmadığından dolayı yapamamıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sıradaki videolarda bol bol görüşmek üzere. Hoşça kalın.